Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle tarihin en ilginç ve belki de en şaşırtıcı antik yasalarına doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Özellikle Babil'in meşhur Hammurabi kanunları ve Sparta'nın sıkı kurallarını inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, antik dünyada yaşasaydınız muhtemelen bugünkü kadar rahat edemezdiniz. Mesela Hammurabi kanunları, yaklaşık 4000 yıl önce yazılmış bu kanunlar günümüzde bile konuşulmaya devam ediyor. Hammurabi'nin en ünlü prensibi göze göz, dişe diş kuralıydı. Ama işin ilginç yanı, bu kural sosyal sınıflara göre farklılık gösteriyordu. Mesela bir soylu bir köleye zarar verirse sadece para cezası öderken, bir köle bir soyluya zarar verirse çok daha ağır cezalarla karşılaşıyordu. Düşünsenize, bir mimar kötü bir ev inşa ederse ve ev çöküp ev sahibi ölürse, mimarın da idam edildiği bir düzen. Evet, Hammurabi kanunlarında böyle bir madde vardı. Bu yüzden Babil'de mimarlar işlerini oldukça ciddiye alırlardı. Peki ya Sparta? Sparta'nın kuralları bambaşka bir dünyaydı. Spartalılar için zayıflık kabul edilemezdi. Her Spartalı erkek çocuk 7 yaşından itibaren devlet tarafından eğitilirdi. Ama bu eğitim bizim bugün bildiğimiz gibi değildi. Spartalılar için yemek çalmak bir suç değil, aksine bir beceriydi. Çocukların açlıkla baş etmeyi öğrenmeleri için yemek çalmaları teşvik edilirdi. Tek kural, yakalanmamak. Eğer yakalanırlarsa cezalandırılırlardı ama hırsızlık yaptıkları için değil, beceriksiz oldukları için. İlginçtir ki Sparta'da para kullanımı bile yasaktı. Demir çubuklar para yerine kullanılırdı ve bunlar o kadar ağırdı ki büyük miktarda para taşımak neredeyse imkansızdı. Bu yasa lüks yaşamı engellemek için konulmuştu. Hammurabi'nin başka bir ilginç yasası da doktorlarla ilgiliydi. Eğer bir doktor hastasını iyileştiremezse ellerini kesebiliyorlardı. Düşünün, modern tıbbın olmadığı bir dönemde doktor olmak ne kadar cesaret gerektirirdi. Sparta'da evlilik kurumu da oldukça farklıydı. Yeni evli çiftler evlendikten sonra bile uzun süre gizlice buluşmak zorundaydı. Erkekler 30 yaşına kadar askeri barakalarda yaşamak zorundaydı. Bu kuralın amacı ailelerin devlete olan bağlılığını askeri disipline tercih etmemelerini sağlamaktı. Hammurabi kanunlarında kadın hakları konusunda da ilginç maddeler vardı. Örneğin bir kadın kocasının borçları yüzünden köle yapılamazdı. Bu, o dönem için oldukça ilerici bir yaklaşımdı. Sparta'da ise kadınlar antik dünyanın diğer şehir devletlerine göre çok daha fazla hakka sahipti. Mülk edinebilir, spor yapabilir ve eğitim alabilirlerdi. Hatta Spartalı kadınlar diğer Yunan şehir devletlerindeki kadınların aksine kamusal alanda söz sahibiydi. Bu antik yasalar bize gösteriyor ki her toplum kendi değerlerini ve önceliklerini yasalarına yansıtıyor. Bugün bize garip gelen bu kurallar o dönemin şartlarında mantıklı çözümler olarak görülüyordu. Sevgili izleyicilerim, tarihin bu ilginç köşesine yaptığımız yolculuk burada sona eriyor. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.